Yakalanırsan şifa basmam.
Ama geliyor buradan.
Lan oğlum ejdere niye yardım etmedik? Şey ejder diyorum.
Ejder.
Ya var.
Allah razı olsun abi, ben de verdim ama.
Ejder.
Brent yüz amına yarrak yarrak.
Yanmaya gitmesin.
Altı oldum, oynamıyor bana. Oynayamaz ya, kaçar onlar. Ha siktir. İyi bari ölmedi W sen al. <laughs> Allah. W ölecek sandım da ölmedi.
<laughs> Yone şurada. Çarpım var değil mi?
Var var, vur.
Alat. Ben Veigar.
Aslanım nasıl gidiyor aslanım? İyi gitmiyor evet.
Sevgili alayı.
Kanka yolculuk.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın? Yolculuk nereye?
Yolculuk öyle.
Tamam orada. Ananı. Havada şu at bana geldi.
Zonya bastım, Zonya bastım. <laughs> Çok sinir bozucu. Yone geliyor, Yone geliyor. Gelmiyor, tamam. Geliyor, geliyor, geliyor. Ömer, Yone geliyor.
Kırık da orada.
Biliyorum sana doğru.
Lan be! Kendisine W verdi yoksa ölüyordu. Geliyorum Berat.
Ejder. 17 saniye.
Yine ben öldüm.
Gel kay. Saldır da be. Ya.
445 vurdum.
Ananı. Abi ben ulti attığım zaman bunun ultisi yok onun.
Ulti tam geldi var ya, 3-2-1 saydı geldi attım. Al büyüyü almıyorum. Normalde iki stack görüyorum orada ama neyse. <laughs> Bir de bana vuruyor bak.
Ben de stack yapıyorum ya.
<laughs> Hiçliği tek seferde aldım. Ben de geliyorum bota ama ultim falan yok.
Ferit'in şifası yok, ultisi yok.
Yana burada. Berat dönme, Berat dönme. Geliyor.
Ananı s**eyim be. Zonya bastı.
Niye tutulmak var ya? Öne de orada ultisi yok.
Ömer topladı orayı. Ben solodan devam edeyim. Hastir orada geldi, geliyorum. Ya da alır mısınız? Yone de orada, geliyorum bu sefer kesin.
Oh.
Ben solonun farmını alıyorum. 300.
Ben alıyorum orayı.
Tamam sen al o zaman. Ben de mid alıyorum.
Hayır bit bende.
Tamam ben kırmızıyı alıyorum, ne diyeyim o zaman. <laughs>
Ben ölmemeye çalış.
Kırmızı da bende.
Ben ölürsem iki defa shutdown alırlar. Leona buraya totem atmış.
Red'i kim aldı?
Ömer alsın Ömer. Adam ADC.
Al bak büyüğü sana saldım.
Yone botta.
Brent gene patates.
Alt.
Ultra değil bari.
Mordekaiser de ben alıyor.
Böyle aynı benim gibi Draven oynuyor ya.
Vay be.
Esen beni verdi Draven.
Ballor çocuğu.
Bak be.
Nasıl sinir oldum ya. E'ye düşmüyor, hep kaçıyor E'den.
Orada burada.
Geliyorum Apo geliyorum. Totem motem bir şey at veya atma.
1073 AP'miz var. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Geliyorum.
Okan çıkacak mı artık?
Artık çıkamayacak.
Ejder alak ejder. Salonu.
O öldü.
Yarraydı.
İyi bilirdik. <laughs>
Bilmezdim.
Buradan sağlam çıkabilecek mi? Bak bana.
Ha adam Morde'yi kesti lan.
Ah, helal lan.
Bizde Brent varmış lan.
Çarp atamadım amına koyayım. Kaç vuruyor senin W?
Benim W 2K'ya yakın vuruyor.
Düz vuruşumda kuleye 750 vuruyor. <laughs>
Tamam. Ha bu ne alacak mısın?
Bak şimdi. 750 vuruyorum Berat, 745. 4 <laughs> tane vurdum.
213 vuruyorum lan.
Lan LoL ne çok vuruyor mu öyle?
<laughs> 750 750 vuruyor.
Ne?
Şu mavi duruyor sonra ben bir halim. Durmuyordur da.
Oyun aç.
Duruyorsa.
Aynen durumudur artık.
Oyun.
Aa duruyor. Sen vurma vurma, ben tek atıyorum ona. <laughs>
Alsana lan. Bak çalarım ha.
Aldı.
Baron yapak gel.
Kim ne onu?
Ben sola yapardım zaten. Sen arkada dur. Gez etrafa.
1155 AP'm var şu an.
Ben de bir çarpı atayım mı abi?
<laughs> Yo ben double atarım, sen çarpı boş ver. Şaka bir yana orada geliyor ama.
Lee Sin de burada. Ulti atamadım orada.
Öldüm lan.
Ayıp ama ya.
Aa.
Ne? Niye sen derler biliyor musun? Ben varım diye.
<laughs>
Ya aslanım böyle oynanır.
Kaç kere geldik? İnat ettim.